Merhaba ben Selen Okay. Bugün size Türkçe Erken Dil Gelişim Testi ve Türkçe Okul Çağı Dil Gelişim Testinden bahsedeceğim. Ee, Türkçe Erken Dil Gelişim Testi 2 yaş ile 7 yaş 11 ay arasındaki çocuklarda alıcı ve ifade edici dil becerilerini ölçmeyi amaçlayan bir değerlendirme aracıdır. Norm referanslıdır ve standartize bir testtir. Özellikle Türkçe Erken Dil Gelişim Testi çocuklarda erken dönemde dil bozukluklarını tanılayabilme, sözel dil becerilerinin güçlü ve zayıf zayıf yanlarını anlayabilmemizi sağlamaktadır Türkçe okul çağı dil gelişimi testi ise 4 yaş ile 8 yaş 11 ay aralığındaki çocukları kapsayan dil becerilerini değerlendirmemizi sağlayan kapsamlı bir ölçüm aracıdır ee, özellikle gelişimsel dil bozukluğu olan çocukları tanılayabilmemizi sağlamaktadır ee, söze dil becerilerinin güçlü ve zayıf yönlerini görmemizi sağlamaktadır ee, alt testlerine baktığımızda 9 alt testten oluşmaktadır ve bu alt testlerin toplamında kan puanlarında bize çocuklardaki dinleme, organize etme, konuşma, anlam bilgisi ve sözlü dil gibi becerilerinin ham puanlarını göstermektedir.